Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Hemen e, soru çözümüne geçiyorum. Nahiv eksenli bir soru çözeceğim. Ama e, bir tane sarf e, çözerek e, bir noktayı açıklığa kavuşturup sonra e, geçmek istiyorum. Şimdi yedinci soruya bakalım. Diyor ki paylaştığımız sorular zaten bunlar. Aşağıdaki cümle için hangisi söylenebilir diyor. Es-Sultanu Muhammedun el-Fatihu min a'zami selatini devletin Uthmaniyeti. Şimdi diyor ki sınayı mastar vardır. İsmi mensup kullanılmıştır. İsmi tafdil yoktur. İsmi tafdil a'zamı var. İsmi tafdil yoktur diyemez. Zaten bu gitti. Mimli mastar vardır. Mimli herhangi bir şey neredeyse göremiyorum. Muhammed'ün kelimesi zaten dammeli mim ve sondan bir önceki harf fethal olduğu için bu nedir? İsmi e, mefuldür ama mimli mastar değildir. Mastar anlamı e, gösteren bir şey olması lazım mimli olacak e, durumda. Şimdi A ile C kaldı. A ile C'yi yapamıyorum. Öncelikle e, sınayı mastarla isim mensubu ayırabilmek için şuna bakacaksın. İsmi mensup, tamam mı? İsmi mensup genellikle sıfat tamlaması içinde gelir. Tamlaması içerisinde gelir. İçerisinde gelir. Öncelikle bunu unutma. Şimdi hocam nasıl karıştırırım? Önce onu, onu da söyleyelim. Şimdi bu nedir? Bir e, ismi mensuptur. Son harfi Y, e, sondan bir önceki harfinden de kesre yapalım. Son harfi Y ve şeddeli bir şekilde geliyor. E, Sınayı mastar nedir? Sınayı mastar ise e, şudur. E, geliyor, geliyor. E, sondan e, e, sondan bir önceki harfi e, şeddeliye. Şöyle yapayım. Hatta şöyle yapalım. Evet, e, şeddeliye yapalım. E, yine son harfi kapalı T şeklinde geliyor. Ama ismi mensubun, yani normalde T'siz geldiğini biliyorsun. Mesela e, insaniyun diyor veya İslamiyun diyor, fark etmez. Ama veya Mısriyun diyelim istiyorsan, hiç e, şey yapmayalım. E, Mısriyun diyelim. Bu bir isim mensup, evet. Ama isim mensuptaki problem şu. İsmi mensubun bir de neyi var? Tabii ki e, bir müennesi var. Mısriyetün diyelim mesela. Mısriyün'de problem yok ama Mısriyetün'de bizim problemimiz var. Niye problemimiz var? Çünkü ismi mensubun müennesiyle aşağıdaki, mesela şöyle yazalım. İslamiyetün yazayım da buna. Evet. Sınayı mastarımızın sonu birbirine çok benziyor. Bu da çünkü şeddeli bir ye kapalı t ile bitiyor. İsim mensubumuzun müennesi de, müfret müennesi de e, şeddeliye ve kapalı t ile bitiyor. Peki bunların ikisini nasıl ayıracağız? Öncelikle dediğim gibi ismi mensup dediğimiz şey bir sıfat tamlaması içerisinde gelmeli ki bu şekilde müfret müennes olabilsin. Yani genellikle zaten isim mensubun geldiği yer sıfat tamlamasıdır. Ha, müpteda haber ayrıca olamaz mı? Olabilir. Onda, onda bir sıkıntı yok. Yani olamaz demiyorum ama genellikle sıfat tamlaması içerisinde gelir. Sınayı mastar ise sıfat tamlaması içerisinde sıfat olamaz. Tamam mı? Çünkü mastar ismindedir. Mastar anlamındadır. Mastarlar bir isim anlamlı kelimelerdir. Dolayısıyla sınayı mastar dediğim şey bir sıfat tamlaması içerisine girip sıfat olma şansına sahip değildir. Ama isim mensuplar nedir? İsim mensuplar sıfat anlamlı kelimelerdir. Mesela Mısriyyün nedir? Mısırlı. Mısırlı. Mısırlı deyince devamında ne gelmesi lazım? İşte Mısırlı bir adam, Mısırlı bir kadın, Mısırlı bir kitap veya neyse işte Mısırlı bir e, çiftçi diyelim. İslamiyetün ise nedir? İslamiyet. İslamiyet kelimesi nasıl sıfat olsun ki? Çünkü sıfat anlamlı bir kelime değil. Dolayısıyla ben isim tamlaması, sıfat tamlaması içerisinde bir e, şeddeli y ve bir kapalı t görüyorsam onu isim mensubu olarak işaretlemem gerekiyor. Hemen burada onun çekini yapalım. Eddevletil Osmaniyeti. Bak ikisine benzer olan, birbirine çok benzeyen iki kelime yan yana gelmiş. İkisi de marife, ikisi de müennes, ikisi de mecrur olarak kullanılmış. Birbirlerine çok benziyorlar. Burada ne var? Bir sıfat tamlaması var. Sıfat tamlamasının ikinci kelimesi ne olarak gelmiş? Şeddeliye ve kapalı T ile gelmiş. O zaman ben buna ne diyeceğim? Tabii ki ismi mensup diyeceğim. Sınayı mastar diyemem. Ne, ne oluyor zaten? Osmanlı Devleti diyor. Sınayı mastar vardır demesi demek ki yanlış oldu. Ne demeliydi? İsim mensup kullanılmıştır demeliydi. Dolayısıyla doğru cevabım C olmalıydı. Bu şekilde basitçe ayırabilirim. Durduk yere cümlenin içinde El Osmaniye gelmez. Yani ne Osmaniye sıfat olarak gelmez. Niye? Çünkü e, isim mensup durduk yere müennes olamaz. Müennes olabilmesi için kendisinden önce müennes bir isim olmalı ki onu da müennes yapabilsin. Çünkü isim mensuplar önceki kelimelere uyan kelimelerdir. Geçiyorum. Dokuzuncu kelimeye bakalım mesela. Burada da mesela ne var? Son e, harfi e, kapalı T ile biten, bir önceki harfi ise şeddeli y'li bir kelime var. Yine hemen bakıyorum. Öncesinde onun mevsufu olacak bir kelime var mı? Var. O zaman bu bir sıfat tamlaması içinde şeddeli y kapalı T ile gelmiş. O zaman bu nedir? Bir sıfattır. Sıfat olan hangisiydi? Sınayı mastar mı, isim mensup mu? Tabii ki ismi mensup. O zaman burada ismi mensup var diyeceğim. Bunda sıkıntım yok. Mastar'a bakıyorum. İntişaran kelimesi biliyorsun. Mezit bablarda bab isimleri neydi? Onların mastarlarını bana söylüyordu. İftial babının mastarı nedir? İftialdir. Yani intişar bir mastardır. Mastar da var. İsmi tafdil e, ekser. Bundan daha basit bir ismi tafdil bulma şansım yok. Buldum. Sıfatı müşebbehe. Sıfat anlamlı başka bir kelime yok. Sadece ismi mensup vardı burada. Dolayısıyla sıfatı müşebbehe yok diyecektim. Aşağıdaki cümle hakkında hangisi e, söylenemez? Güzel. Hemen bu soruya bakalım. Nahiv soruları artık sarfları geçtim. Kânel halifetü. Bak kendi kendine harekele ne olur. Harekelemeden e, şu cümleye girme. E, yesiru fil medinetil münevvereti ba'de salati.
Diyor ki bedel kullanılmıştır. Kâne el halifetu Umeru. Gördün mü? Hani bir ünvandan sonra özel isim geldiği zaman ben ne diyordum? Tabii ki bedel diyordum. Zaten bunu bilmiyorsan bile İbnün kelimesi var ya. İbnün kelimesi kendisinden önceki ismin bedeli olur. Yani İbnünü gördüğün yerde bedel var demektir. Kendisinden önceki ismin bedeli, onun için Umer'u İbnü olarak okuyorum. İbnü'nün kendisinden sonra kelime ne olur peki? İbnü'nün muzafın ileyhi olur. Demek ki İbnü kendinden önceki ismin bedeli, kendisinden sonraki ismin ise neyidir? Muzafıdır. Bu muzafsa el-Hattab ne olacak? E muzafın ileyhi olacak. Tamam. Dolayısıyla bedel kullanılmıştır dedik, geçtik. Zaman zarfı kullanılmıştır. Ya bu ba'deyi ne olur gözden kaçırma. Ama cümleyi oku. Cümleyi okuduğun zaman zaten ağzın onu söyleyecek. Zaman zarfı yer almaktadır. Tabii ki doğru. Kâne'nin haberi fiil cümlesi şeklindedir. Şimdi kâne, kâne dedik. Kâne benzer. El halifeti onun ismi, Umer'u onun bedeli, İbni onun bedeli, El Hattab muzafı ileyh. Bak buraya kadar daha neyi bulamadım? Kâne'nin haberini bulamadım. Ama kâne'nin ismi olan yerde kâne'nin haberi olmalıydı. Kâne'nin haberi nerede geldi? Yesiru şeklinde geldi. Sera yesiru ikinci bapta nedir? Bir ecvef fiildir. Kâne'nin haberi fiil cümle şeklindedir. Doğru. Altı çizili kelime damme ile merfudur. Altı çizili kelime hattab. Altı çizili kelimeyi ben nasıl okudum? İbnü'nün muzafı ileyhi olarak okudum. Yani mecrur olarak okudum. Bunu bildiğin zaman bunu çözmen on saniyeni almaz. Bu söylenemezdi. Dolayısıyla cevabım Denizli olmalıydı. Geçiyorum. Eyneme yekun el insanu veya yekunil insanu yudrikhu el mevtu diyoruz. Peki bakalım. Mef'ulün bih kullanılmıştır. Ya şimdi şöyle. Hü, hüme, hüm değil mi? E, he, hüme, hünne, bunları ne olur unutma. E, çok önemli tek teknik bilgi bunlar. Yani e, temel bilgimiz bunlar tabiri caizse. Küme, e, künne diyelim. Bu ben sarf çözümünde ne demiştim? Bu zamirlerden bir tanesi fiile eklenmişse o fiilin mef'ulün bihi olur. Bak bu zamirler fiile eklenirse fiilin mef'ulün bihi olur. İsme eklenirse ismin muzafun ileyhi olur. Bu kadar basit. Şimdi hü var mı burada? Var. Neye eklenmiş? Yudrik fiiline eklenmiş. O zaman kesinlikle mef'ulün bih var bu cümlede. Tamam. A'ya bakıyorum. Mef'ulün bih kullanılmıştır. Tabii ki kullanılmış. Bak bildiğim basit bir bilgiden bunu hemen çözdüm. Diğerlerine bakalım. Altı çizili kelime naibi faildir. Bak yudrik gelmiş. Mef'ulün bihi gelmiş. Bir de diyor ki bu naibi faildir. Ya bir cümlede mef'ulün bih varsa orada naibi fail olamaz. Hatırla. Naibi failin yanına gelirdi? Meçhul fiilin yanına geldi. Naibi fail geldiği zaman o cümlede artık ne olmuyordu? E, mef'ulün bih olmuyordu. Naibi fail ile mef'ulün bih yan yana olamaz bir cümlede. İki, iki mef'ulün bih alan e, fiilleri istisna tutuyorum. Tabii ki. Dolayısıyla mef'ulün bih var demiştim zaten. Mef'ulün bih varsa naibi fail var diyemem. Ona ne diyebilirim desem desem e, fail diyebilirim. İsim cümle şeklinde haber yer almaktadır. Ya bu cümle bir müpteda cümlesi değil ki haber isteyelim veya kâne inne cümlesi değil ki biz haber isteyelim. Dolayısıyla e, haber e, aramama gerek yok. Bu da gitti. Cevap cümlesinde F kullanılmalıydı. Şimdi gördüğünüz üzere eyneme ile şart cümlesi bu. Cevap cümlesi gelecek. Cevap cümlesi yudrik. Yudrik cümlesi cevap cümlesi doğru. F kullanılmak, kullanılması gerekiyordu diyor. Şimdi F'yi biz nerede kullanıyorduk? F kullanabilmem için cevap cümlesi işte leyse ile, olumsuzluk edatlarıyla, gadle, sevfe ile, e, inne ile veya isim cümlesiyle falan başlamalıydı. Ama burada normal fiili muzari ile başlamış. Normal bir fiili muzari. Mazi kullandığım zaman F kullanmama gerek yoktu. Kullanabilir miydim? Kullanabilirdim ama kullanılmalıydı diyemez. Dolayısıyla D'yi de yanlış diyorum. Geçiyorum. on dört. Altı çizili kelimenin hangisi mef'ulün bih'tir? Yani ne kadar kolay bir soru. Mef'ulün bih arayabilmem için ben sana hep şunu söylüyorum. Cümlede mef'ulün bih alma yeteneğine sahip bir fiil ara. Hocam nasıl yani? Ya mesela güldü. Güldü fiili anlam itibariyle mef'ulün bih arar mı? E aramaz. Dolayısıyla güldü fiilin olduğu cümlede ben ne aramayacağım? Mef'ulün bih aramayacağım. Başka şeyler arayabilirsin. Ama sattı fiili mesela sattı. Sattı fiili ne ister benden? Tabii ki mef'ulün bih ister. Dolayısıyla sattı fiilin olduğu yerde mef'ulün bih arayacaksın. Dolayısıyla da ben fiilime soracağım, sen mef'ulün bih isteyenlerden misin, istemeyenlerden misin? Şimdi haracaya baktım. Haraca çıktı. Bitti. Mahmut çıktı ve bitti. Dolayısıyla mef'ulün bih'e gerek yok. Gitti bu cümle. Kâne es-sultanu yemşi. Kâne fiili var ve yemşi fiili var. Yemşi yürüyor demek değil mi? Kâne ise oldu, idi falan. Herhangi bir mef'ulün bih istiyor mu bunlar? İstemiyorlar tabii ki. Gitti bu da. Kaldı elimde iki cümle. Birinci cümlemde tealleme var. Öğrendi. İkinci cümlemde ise ra'e var. Gördü. İkisi de mef'ulün bih ister bak. İkisi de mef'ulün bih ister. Bakalım şimdi cümle içindeki mef'ulün bihin altı çizilmiş mi? Hemen bakalım. Ra'e gördü. Tü ben. Ben gördüm. Fil masnai fabrikada seyyaratin değil mi? Arabalar gördüm. Neyi gördün? Araba. Mef'ulün bih bu. Cedideten ne? Mef'ulün bihimin sıfatı. Dolayısıyla bu cümlemde mef'ulün bih var ama altı çizili kelime mef'ulün bih değil. Ne kaldı elimde? B. B'ye hiç bakmadan B'yi işaretleyebilirim ama yine de check edelim. Taalleme öğrendi. Ne? Biz öğrendik. Fid dersi sebebi bir önceki derste. Ne öğrendiniz? Şiiran, şiir öğrendik. Şiir. Dolayısıyla şiiran mef'ulün bihtir. Dolayısıyla cevabım B'dir. Zuhran nedir? Zuhran bu cümlenin e, mef'ulün fih yani zarfıdır diyelim. Müsri'an haldir. Nasıl çıktı? Müsri'an hızlı bir şekilde, cedideten sıfattır demiştik zaten. on beş. on beşinci soruya geldiğim zaman gramer hatası kelimesini, ifadesini gördüğüm zaman hiç korkmayacağım. Niye? Çünkü bir yerde gramer hatası bir iki şeyde olabilir. Neydi? Dizilimde. Doğru dizilim yapmış mı adam cümleyi?
Ögeler arasında uyum sağlamış mı? Ne uyumu hocam? Sayı cinsiyet uyumu. Bir de i'rab alametlerini doğru kullanmış mı? Şimdi damme koyacağı yerde fetha koyar veya elif nun mesela müslimeni diyeceği yerde müslimeyni der. Seni oradan kandırmaya çalışır. İrab alametleri uygun olup olmadığını biliyor musun? Onu check etmeye çalışır. Hemen bakalım. Celese müzekker bir fiille başlamış. Çok güzel. Müzekker fail gelmiş. Müzekker failin sıfatı müzekker gelmiş. Çok iyi. Ale kürsiyyihi zamir kullanımı var. Zamir kullanımına dikkat et. Çünkü zamir kullanımında uyuma gerek var. Neyle uyumlu olması lazım? Önce geçen bir isimle uyumlu olması lazım. Mesela diyor ki sandalyesine oturdu. Kim kimin sandalyesi? Öğrencinin. Erkek öğrenci müfret müzekker, zamir müfret müzekker mi? Evet. Uyum var mı? Evet. O zaman doğru cevap burada hiç sıkıntı yok. Yani burada bir uyum var. B cümlesine geçiyorum. Fetahat müennes bir fiil. Failin müennes mi? Evet, mükemmel. Bak hiç i'rab alameti kullanmamış. İrab alameti kullanmaması ne demek? Ben i'rab alametleri zahmetinden kullandı. Kurtardı. Ayşe nefizetel gurfeti muzaf muzafini aralarında uyuma gerek yoktu zaten. Sabahan ise doğru kullanılmış bir zarf. Yekussul ceddü dede diyor anlatıyor kime? Ale hafidihi torununa. Bak yine zamir gelmiş. Torununun de diyor onun hü, hü yani onun diyor. O kim? Ced, dede. Dede ile hü arasında bir uyum var mı? Tabii ki ikisi de müfret müzekker, müfret müzekker. Aralarında sıkıntı yok. Dolayısıyla burada uyumsuzluk yok. Kıssaten acibeten müfret müenneslerle kurulmuş uyumlu bir sıfat tamlaması. Aralarında bir uyumsuzluk yok. Geldim buraya. Yufaddilune. Cemi bir fiille başladı. Yufaddilu, yufaddilani, yufaddilune. Bir kere dizilim gereği, dizilimin kuralı neydi? Cümlem gayip fiille başlıyorsa müfret bir fiille başlamalıydı. Müfret fiille başlamalıydı. Cemi müzekker bir fiille başladı. Cemi müzekker gayip bir fiille cümleye başlayamazdı. Dizilimde, cümle dizilişinde bir hata yaptı. Dolayısıyla gramer hatasını hemen buldum ve geçtim. on altı. Cinsin nefyeden L diyor. Cinsin nefyeden L'yi hemen kafanda bir netleştir. Cinsin nefyeden L olabilmesi için bir cümlede cinsin nefyeden L'den sonra nekra isim gelmeli. Elif lamlı bir isim gelemez. Ee, işte e, cinsin nefyeden L ile ismi arasında bir şey giremez ve cinsin nefyeden L harfi cer alamazdı. Yani nekra isim, elif lamsız bir isim bulmam gerekiyordu kesinlikle cümlede. Bakıyorum L'den sonra elif lamsız bir isim. L'den sonra elif lamsız bir isim. L'den sonra elif lamsız bir isim. Güzel. L'den sonra salle. Salle nedir? Fiil. Cinsin nefyeden sonra L'den sonra fiil gelmez ki. O L'den sonra fiil geldiği zaman L artık cinsin nefyeden L değildir. Demek ki ne L'sidir? Bu fiili olumsuz yapan bir L'dir. <clears throat> Salle namaz kıldı. L salle ise <clears throat> namaz kılmadı. Fiili olumsuz yapan bir L. Cinsin nefyeden L ile hiçbir alakası yok. Dolayısıyla cevabım A'ydı. Bunu hemen on saniyede yapman gerekiyor idi. Yuhibbullahu el mu'mine imanehu. Altı çizili kelimenin irabını soruyor. Hangi öge? Sıfat. Şimdi böyle zamirli bir sıfat olmaz.
Zamirli bir sıfat olmaz. Bir, iki, sıfatlar sıfat anlamlı kelimelerden oluşur. İman kelimesi nedir? Normal bir isim. Sıfat anlamı var mı? İman Mahmut diyebiliyor musun? Diyemezsin. İman öğrenci diyebiliyor musun? Diyemezsin. İman diye bir sıfat olamaz. Dolayısıyla A gitti. Tekit. Tekit olabilmesi için ya kelimenin tekrarını yapmamız gerekiyor ya da cemiun, ammetün, küllün, nefsün, aynundan bir tanesi olmalıydı. Zamirli bir şekilde. Zamirli var ama iman var. Bu kelimelerden bir tanesi mi? Değil, gitti. Hal. Hal olması için bir kere mansup olması lazım. Zamirli olmaması gerekiyor. Ee, işte e, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe genellikle olması gerekiyordu. Bunlardan hiçbirine uymuyor. Gitti. Gel, elimde kaldı. Bedel. Bir şeyin bir şeyinden bahsettiğim zaman bir özelliğinden ne oluyordu? Bedel, iştimal oluyordu. Allah müminin imanlı. Allah mümini yani imanlı sever diyordu. Zamir uyumu da var. Dolayısıyla bedel iştimal olmalıydı. on sekiz. on dokuz mu? Evet. Aşağıdaki cümleyle ilgili hangisi söylenemez? Hemen bakalım. Ketebe el alimul içtimaiyyü kitaben fi esbabil ceraimilleti yertekibuha eşşebabu. Hemen harekelerini koymaya çalış. Harekelerini ne kadar çok koyarsan o kadar işin görülür. Sıfat ve isim tamlaması bulunmaktadır. Hemen bakalım. El içtimaiyyü görüyor musun? Ne var burada? Hangi kelime türü var? İsim mensup. İsim mensup ben nerede gelir dedim sana yukarıda? Sıfat tamlaması içerisinde sıfat olarak gelir genellikle dedik. Burada da gördüğünüz üzere yine sıfat oldu. E bu sıfatsa bu da mevsuf. E bu mevsufsa burası ne oldu? Bir sıfat tamlaması oldu. İsim tamlaması hemen bakalım. E, isim tamlamasında ne arayacağım? Birinci iki, iki kelime yan yana, iki isim yan yana. Birisi elif lamsız, birisi ikincisi elif lamlı. Esbab elif lamsız, yanındaki elif lamlı ne oldu? Bir isim tamlaması oldu. Esbabul ceraim. İşte suçların sebepleri dedi. Bir isim tamlaması var. Çok kolay. Mef'ulün bih almış bir fiil vardır. Ya şimdi şöyle bak. Hey görüyor musun burada? Hü hüme hüm he hüme hünne e, fiil şey zamir tablomdaki zamirlerden biri mi bu? Evet. Fiile bitişmiş mi? E, evet. O zaman ne oluyordu? E mef'ulün bih oluyordu. Bu zamirlerden bir tanesi fiile bitiştiği zaman kesinlikle ne olurdu? Mef'ulün bih olurdu. O zaman mef'ulün bih almış bir fiil vardır. Bitti. Cümlede mücerret bir fiil bulunmaktadır. Mücerret nedir? Ee, işte rubai ve humasi hale gelmemiş. E, bablara girmemiş bir fiil. Ne var burada? Ketebe var. Tabii ki var. Yaşlıların yakalandığı hastalıktan falan söz etmektedir. Yaşlılar nerede? Şebap var, gençler tam tersi. Dolayısıyla yaşlılar falan yoktu. Anlam açısından gitmeliydi bu. Cevap C'ydi. yirmi. Kâne raculu kadimen yetezevvecu ve umruhu ekallu minel işrîne. Şimdi mezit bir fiil kullanılmamıştır. Söylenebilir arıyoruz. Tezevvece ne? E, tefeül babından bir fiil. Gitti.
Zaman zarfı kullanılmamıştır. Hocam zaman zarfına çok zorlandım diyorsan bu cümle için hiçbir şey diyemem. Ama gadimen kelimesini bir yere not et. Gadimen kelimesini veya hadisen kelimesini bugünlerde anlamına gelecek. Gadimen ise eskiden, eski zamanlarda anlamına geliyor. Ama bir sıfat tamlaması içine girmemiş olması lazım. Mesela seyyaratun gadimetun veya beytun gadimun. Bu bir sıfat tamlamasıdır. Burada bir zarf falan yokturdur. Ama eski zamanlardan anlamına gelen gadim kelimesi kullanılmışsa o zarftır. Diyor ki kâne racülü es, gadimen. Eskiden adam ne yapardı? Yetezevvecü, evlenirdi. Dolayısıyla gadimen burada zaman zarfıdır. Kullanılmamıştır dedi. Kullanılmıştır demesi gerekiyordu. Hocam ben bunu bulamadım. Hiçbir şey diyemeyiz. Doğru. Yani mantıklı. Bulamaman e, sıkıntılı değil. Altı çizili kelime fetha ile mansuptur. Egallü kelimesi şimdi mansup olması gerekiyor. Mansup olması için yani mefullerden falan biri olması gerekiyor. Egallü e, burada e, herhangi bir mefulün fih değil. Zaten mefulü mutlak olamaz. Mefulü eclih olamaz. Hal olamaz. Temyiz olamaz. Yani e, mansup olabilecek herhangi bir öge yok gibi görünüyor egallü için. Dolayısıyla mansup demem çok zor ama hocam çıkaramadım yine de sıkıntı yok. Problem değil. İsim cümlesi şeklinde hal bulunmaktadır. Dikkat et, cümle ortasında umruhu zamirli bir isim geldi ve onun başında vav var. Vav bu hal, bu cümlenin hal olduğunu gösteriyor. Yani cümle ortasında vav artı zamirli bir isim geldiği zaman oradan bir hal, isim cümlesi hal bekleyelim. Bu da zor mu? Zor ama bekleyeceğiz. Adam evlenirdi. Ne halde evlenirdi? yirmiden az yaşı olduğu halde, yirmiden küçük olduğu halde evlenirdi. Dolayısıyla A'ydı ama hocam zordu. Buna bir şey diyemem. Bu soru senin için biraz zor. Yani hani çıkaramadım dersen bir şey diyemeyiz. Altı çizili kelime için hangisi söylenebilir? Yine et-tullâbu'ya bahsediyor. F var bir kere burada görüyorsun. F nedir? Atıf harfidir. Atıf harfi varsa bu nedir? Matuftur. Bu kadar basit. Muzaf-ı ileyh olması için öncesinde muzaf olması gerekiyor. Yok. Mecrur isim e, harfi cer yok. Gitti bunların ikisi hemen. Hemen eledim bunları. Matuf oldu. Matuf ya mecrur ya da e, merfu bir matuf. Şimdi o zaman cümleyi anlamam gerekiyor. Çünkü es-saffi kelimesine de atfedebilirim ben bunu. Problem yok. Şeklen uyuyor. Ama anlam itibariyle bakalım mümessile mi uyuyor, es-saffiye mi? Diyor ki müdürün odasına girdi. Önce diyor sınıf temsilcisi girdi. Bak giren kim? Sınıf temsilcisi. Fail el mümessilu ve merfu. Sonra diyor öğrenciler. Şimdi öğrencileri kime atfediyor? Sınıfa mı, sınıf temsilcisine mi? Tabii ki temsilciye atfediyor. Temsilci fail olduğu için, merfu olduğu için bu da matuf olarak o da merfu olmalıydı. Dolayısıyla cevabım Denizli'ydi. Yani hemen ya F'yi gördüm, atıf, atıf harfinden hemen öncekine atlayayım veya onu hemen doğru kabul edeyim. Ne olur böyle yapma. Azıcık bir zaman böyle hani çok basit bir e, soru gibi görünüyorsa onu azıcık düşün. Yine de basit olarak geliyorsa sıkıntı yok, işaretleyip geçebilirsin.
Aşağıdaki cümle için hangisi yanlıştır? Altı çizili kelime damme ile merfudur. Şimdi hemen cümleyi okuyalım. Seyenteşiru fiil, hâze fail, el haberu onun bedeli, el mühimmu ise onun sıfatı. Beynen nâsi intişaran seri'an. Şimdi fail, bedel, e, sıfat. Dolayısıyla bu da ne olacak? E, tabii ki e, faille alakalı bir öge olduğu için merfu'un e, peşinden gelen sıfat diyelim. O da sıfat olacaktı, merfu olacaktı. Doğru. Mef'ulün eclih kullanılmıştır. Şimdi mef'ulün eclih kullanılması için e, cümlede mastarımın mansup olarak gelmesi gerekiyor. Ama sebep anlamı verecek bir mastar. Harfi cerli bir mastar veya fiili muzarinin harfi cer yani e, li harfi cerliyle gelmesi gerekiyor. Burada bir mastar var, doğru. Ama mastarımın mef'ul eclih olabilmesi için fiil cümledeki fiilden türememiş olması gerekiyor. Burada cümledeki fiil inteşara yenteşirden türemiş mi? Evet, türemiş. O zaman bu mef'ul eclih olamaz. Olsa olsa mef'ulü mutlak olur. Sıfat tamlaması bulunmaktadır. Hemen bakalım. İntişaran, seri'an, değil mi? Nekra, nekra, mansup, mansup bir isim yan yana gelmiş. Bu kadar benzerlik tesadüf olamaz. Sıfat tamlaması bulunmaktadır. Doğru. Bu da doğru diyelim buna. Mecrur bir kelime yer almaktadır. Nerede var? Beynen nesi. Hocam en nesinin mecrur olduğunu nereden bileyim ben? Beyne bir zarftır. Zarflardan sonra gelen isimler muzafun ileyhi olarak mecrurdurlar. Dolayısıyla Denizli'de doğru. Cevabım ne olmalıydı? B olmalıydı. Aşağıdaki cümle için hangisi söylenemez? Bu temiz hangi sorudaymış? Evet. Şimdi Garasa el büstaniyyü el eşcara vel ezhara tecmilen, burayı hareketleyeceksin böyle. Hareketlemeye çalışacaksın. Ee, şimdi bakalım. Diyor ki matuf bulunmaktadır. Tabii ki matuf bulunmakta. Çünkü vav harfi var, vav harfi atıf harfi. Atıf harfinden sonra gelen kelime nedir? Matuftur. Doğru. Altı çizili kelime fetha ile mansuptur. Şimdi garasa fiil, el büstaniyyü fail, el eşcara mef'ulün bih mansup. Ona atfettiğim el eşcara el ezhara ne olacak? Mansuba atfedildiği için o da mansup olacak. Altı çizili fetha ile mansuptur. Doğru. Sıfat tamlaması yer almaktadır. Şimdi sıfat tamlaması yer almaktadır diyorsa bir cümlede sıfat anlamlı kelime olmalı. Kelime olmalı. Şimdi ve sıfat tamlaması olacağı için birbirine benzemeli kelimeler. Yani marifelikte, nekralıkta, merfulukta, işte e, müenneslikte, müzekkerlikte. Burada birbirine benzeyen iki kelime sadece el-büsteniyyü el-eşcara yan yana gelmiş bu iki kelimeler. Diğerleri birbirine benzemiyor çünkü. Tecmilen nekra el-ezhara marife. Lil hadikati harfi celli zaten olmaz. El-eşcara ile el-ezhara ise aralarında vav var, bir sıfat tamlaması oluşturamazlar. Peki hocam el-eşcara'nın ben el-büstani kelimesinin sıfat olmadığını nereden bileceğim? Şimdi dedim ya sıfat anlamlı kelime olmalı diye. Sıfat dediğin şey sıfat anlamlı bir kelime olmalı. Yani ne demek? Şeklinden, boyutundan, biçiminden bahsetmeli. Uzun, kısa, geniş, tamam mı? İşte ee, Dar, e, neyse yani. Böyle bir sıfat anlamlı kelime olmalı. Yoksa duvar, masa, duvar, duvar, duvar diye bir şey yok. Duvar diyelim. Duvar, masa, yol, tamam mı? Ağaç. Bu kelimeler sıfat anlamlı kelimeler değildir. Yani ne demek? Kendilerinden önceki kelimenin sıfatı olamazlar. Öyle bir anlamları yok ki yani. Dünyalarında öyle sıfat olmak diye bir şey yok. Şimdi el eşcara kelimesi ne demek? Ağaçlar. Ağaçlar kelimesi sıfat anlamlı mı değil mi? E değil tabii ki. Değilse ne olamaz? El-büsteniyyü kelimesinin, yani hiç bilmesem bile bunun el-büsteniyyü kelimesinin sıfatı olamayacağını şu sıfat anlamlı kelime kuralından çıkarmam gerekiyordu. Sıfat tamlaması yer almaktadır. Kesinlikle yanlış. Mef'ul ecli bulunmaktadır. Şimdi mef'ul ecli için ben ne saydım? Bir, mansup bir mastar olması lazım. Harfi celli, li harfi celli bir mastar, li harfi celli bir fiili muzari. Mansup bir mastar var mı? Tef'ilun kalıbından tecmilen var. Tecmilen bir e, şey olabilir mi? Mef'ul ecli. Evet, fiilden türememiş. Buradaki fiilden türememiş bir mastar. Anlamı veriyorum. Diyor ki bahçıvan ağaç ekti. Niye? Tecmilen, güzelleştirmek için ekti. Doğru. Tabii ki olabilirdi. Dolayısıyla cevabım C olmalıydı. Bakalım başka soru var mı burada? Bir tane daha yapalım olmazsa sonra bitirelim. Aşağıdaki cümle için hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. Kesura es-suyyahu ez-zairune el-medinete adeden hâzihi senete. Hâzihi senete. Temyiz bulunmaktadır. <clears throat> Şimdi kesurayı gördüğün zaman kesura, kabuha biliyorsun, kebura gibi bizim beş on tane fiilimiz vardı. Bunların olduğu cümlelerde temyiz arayabiliriz. Bak aramak zorunda değiliz ama arayabiliriz. Kesura ne açıdan kesura olduğunun cevabı var mı bakalım. Kes, ama mansup bir şekilde. Kesura adeden diyor ben. Mansup bir şekilde ne açıdan kesura olduğunu söyleyen bir e, ifadem var. O zaman temyiz var. İsmi fail kullanılmıştır. Çok güzel. <clears throat> Zeir kelimesi zaten ismi fail ama süyyahun da nedir? Seih kelimesinin tullabun gibi e, cemi teksiridir. Kuralsız bir çoğuldur. O da ismi faildir. İsmi fail kesinlikle kullanılmış. Sıfat vardır. Şimdi sıfata bakacağım. Sıfat dediğim gibi birbirine benzemesi gerekiyor. Ee, benzeyen kelimeleri arayacağım. Şimdi el Medine ile adeden birbirine benzemiyor. Hezi ile es-senete birbirine benzemiyor. Ee, ama es-seneteye hocam sıfat dedim. Ee, olur mu? E, olabilir. Sıkıntı yok. Yani ama bu, bu tarz bir soru çok zor gelir. Ama seneteye mümkün mertebe dememeye çalışalım ama desen de sıkıntı yok. Ama daha benzer kelimeler arıyorum. Bak marife, marife. Cemi, cemi. Birbirlerine çok benzeyen merfu, merfu. Birbirlerine çok benzeyen iki kelimeyi buldum. Bunların birbirine sıfat olma ihtimali tabii ki var. Ezzeirune nedir? Sıfattır. Bir buna dair bir soru gelmişti hocam, bedel olamaz mı diye. Hayır. Bedel dediğin kelime Daha ne olmalı? Daha açıklayıcı olmalı. Bedel dediğin kelime daha net olmalı. Daha net olmalı. Daha açık olmalı. Şimdi es-suyyahu turistler, ezzairune ziyaret eden demek. Ziyaret eden kelimesi es-suyyahu'yu izah ediyor mu? Hayır tabii ki. O bir e, turistler, o da ziyaret edenler. Olmaz. Dolayısıyla açık bir e, kelime değil ezzairune. Sadece tanımlayıcı, vasıflayıcı bir kelime. Nasıl e, turistler? Diyor ki buraları, bu şehri ziyaret eden turistler. Betimleyici bir kelime. Dolayısıyla bu bedel olamaz. Mebni isim bulunmamaktadır diyor. Hezihi nedir? Değil mi? Hezihi nedir? Mebni bir isimdir. Mebni isimdir. Bulunmaktadır demeliydi. Bulunmamaktadır. Yanlış diyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Bundan sonraki süreçte de yine e, ihtiyacı olduğu zamanlarda soru çözümü yapacağız. E, konu tekrarı babında da buna önem vereceğiz. E, bu seneyi bu şekilde bitirmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.